Maşallah. Bu sene çok güzel ürün vermiş.
Reyhan'ın narları bunlar beyim, başkasına benzemez.
Öyle. Bizim narlar en iyisidir.
Hele şu baraj bir yapılsın, dünyanın bir numaralı narını üreteceğiz.
İnşallah sizin alın terinizle, emeğinizle olacak.
İnşallah beyim.
Şu karşıki dağda titriyor dallar, titriyor dallar. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller. Kader kısmet böyleymiş, ne yapsın eller, ne yapsın eller. Ver benim sazım efendim, ben gider
Ne güzel türkü değil mi?
Güzeldir. Bizim buraların türküsü.
Ben Defne. Kahraman Bey'in eşiyim.
Ben işime döneyim.
Rahatsız ettim galiba.
5 dakika mola vermiştim zaten. Sizin geldiğinizi duymadım.
Sen ne kadar güzel bir kızsın. Hatay'ın kızları çok güzel olur diyorlardı, doğruymuş. Adın ne?
Elif ben.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet. Var mı başka bir ihtiyacınız?
Beyim, ihtiyaçtan değil de bu akşam benim kızın düğünü var. Gelirseniz şeref verirsiniz.
Ne demek ya? Tabii ki. Başımızın üstünde.
Allah sizden razı olsun beyim.
Allah sizden de razı olsun. Hadi gidelim. Babam narları bekler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Güle güle.
Güle güle.
Bir Ziya Yörükhan klasiği.
Ne o? Şikayetin mi var yoksa?
Yo, merakla bekliyorum.
Bekle bekle.